En son halleri nedir? Ama bilinen bir tek bir şey var ki orada gölgeli bölgede top oynanırken gölgeli bölgeye göre diyaframı açması gerekiyor. Işıklı bölgede top oynanırken oraya göre kamera döndüğünde orada siz şeyi yapmanız gerekiyor. Diyaframı ona göre kısmanız gerekiyor ve böylece de izlenilebilirliği sağlamanız lazım. Ama öyle bir açıda ki yarısı gölgede, yarısı şeyde. Yani çok zor bunun dengelemek. İşte kameraların dynamic range'i geliştikçe bu ikisi arasındaki bir ortalama diyafram bulunduğunda her ikisinden de detay görebilme şansı artıyor. Ama yayında bu evimizdeki televizyonların da dynamic range'lerinin buna uygun olması lazım. Ki oradaki patlamayı, yani o overpose durumunu ya da koyu bölgedeki underpose durumunda hareketi, detayları görebilmemiz açısından böyle bir zor.